Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bugünkü menümüzde kapya biber reçeli var. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. 1 kilo kırmızı biber, 3 tane acı biber, çeyrek limon. Burada da 1 kilo toz şeker var. Bu bardakla 5 tane. Biberleri ben yıkadım, ayıkladım. Böyle küp küp doğrayacağız. Akşamdan şekere yatırıp sabah pişireceğiz. Reçel yapacağız yani. Çok güzel oluyor reçeli. Denemenizi tavsiye ederim. Ben hep yapıyorum da video çekme fırsatı olmadı. Nasip bugüneymiş. Küçük küçük. Tahtada da doğrayamıyorum ki. <laughs> Tahtada iri doğruyorum. Elimde küçük. Kolum ağrıdığı için de şey yapamıyorum. <laughs> Doğrayamıyorum elimde. Ben yıllar önce bu reçeli İzmir Fuarı'nda standlarda, organik standtan almıştım. Biberin de reçeli mi olurmuş dedi, olur mu oluyormuş dedim. Oluyor dedi kadın. Her şeyin reçeli oluyor dedi. Bir küçük kavanoz aldım, çok beğendim. O zamandan beri yapıyorum.
Son bir tane kaldı. Bunu da doğrayayım. Kapya biberlerinizin etli olmasına dikkat edin, eğer reçel yapmak isterseniz. Acı biberdeki katmamdaki amaç böyle hafif böyle güzel bir hani acı veriyor. Çok böyle damağı yakmıyor. Bunu böyle bu kadar doğrayacağız. İri iri doğramamıza gerek yok. Hafif güzel bir acı oluyor. Normalinde kadın demişti ki şili biberi, kırmızı şili biberi katıyorum acı olsun diye. Ben hep bundan katıyorum, yani güzel oluyor. Böyle yani ağzı yakacak bir acı olmuyor. Şöyle doğradım. Şimdi şekeri üstüne dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 1 kiloya 1 kilo şeker. Şöyle serin bir yere kaldıracağız. Buzdolabı da olabilir. Serin bir şehirdeyseniz dışarıda da olabilir, yani evin içinde. İzmir gibi sıcak bir memleketteyseniz muhakkak dolaba koyun. Ağzını kapatacağız. Sabah pişireceğiz. Evet, akşamdan şekeri yatırdığım biber sulanmış. Ocağın altını açayım. Ara ara böyle karıştırarak pişirelim. Böyle ara ara karıştıralım. Hiç su koymadım. Kendi suyu.
Böyle bir çay tabağına aldım. Hani soğusun, kıvamını öyle anlıyorum. Kıvamı nasıl olacak derseniz. Böyle kıvam iyi. Gösterdiğim kıvam iyi. Siz de öyle test edin. Bilenler biliyor zaten. Şimdi limonu sıkacağım. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Çeyrek limon. Çekirdek kaçtı. Böyle 1-2 dakika limon şey olsun. Çekirdekleri de alırım. Bir tane çekirdek kaçırdım. Altını kapatalım. Kavanoza sıcak sıcak dolduralım. Evet. Reçelimiz hazır. Tadına da baktım. Tam istediğim kıvamda acılığı. Böyle yani rahatsız edici bir acı değil. Güle güle iyi günlerde iyi insanlarla tüketelim. Allah'ım ağız tadıyla yemeyi nasip etsin. Etrafını silelim. Böyle 1 litrelik kavanozla çıktı. 1 kilodan işte 1 litrelik kavanozla reçelimiz çıktı. Evet hanımlar beyler, kapya biber reçelimiz hazır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.